Sahneye çağırıyorum. Yok, hazır mıyız? Hazır mıyız? Şimdi anons edene kadar sandalyelerin üstüne çıkabilirsiniz. Evet, onu karşılamaya hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Alkışlarınızla ben ismini söyleyeceğim, siz soy ismini. Alkışlarınızla Türk Özgün Müziği'nin en güçlü sesi Ali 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 Kınık sizlerle.
Hayal olsa senden kalan, der miyim hiç sözün yalan? Hayal olsa senden kalan, der miyim hiç sözün yalan? Öl emrin olur ulan son bir defa, son bir defa, son bir defa göreydim seni. Öl emrin olur ulan son bir defa, son bir defa, son bir defa göreydim seni.
Sanma aşkım şikayettir, bana ne gam ne de derttir. Sanma aşkım şikayettir, bana ne gam ne de derttir. Ölümden korkan namerttir. Son bir defa, son bir defa, son bir defa göreyim seni. Ölümden korkan namerttir. Son bir defa, son bir defa, son bir defa göreyim seni.
Evet, aziz Antepliler, sanatçımıza hoş geldiniz dediniz. Şimdi değerli sanatçımıza, ağabeyimize çiçeği takdim etmek üzere Ülkü Ocakları Asena İl Başkanımızı buraya davet ediyorum. Şimdi sandalyenin üzerindeki değerli arkadaşlar, lütfen rica ediyorum, bakın arkadan göremiyorlar, lütfen. Lütfen oturun lütfen.
Çok teşekkür ediyorum nezaketiniz için, sağ olun.